Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita su abuela.
Dostlar, yeni bölümden herkese selam. Bu bölümde parti MS kasmaya başladık. Şöyle biraz önce bir tane aldık ama şu bazı köpekler var burada. Kaç GB bu arada valla. Bir Rons kolluğumuz vardı. Ha, özür dilerim, pedimiz vardı hatırlarsınız. Takasladık. Üzerine de 3 GB aldık zaten arkadaşımızdan. Bir de şu arkadaşımız yukarıdaki çarımızın durumunu bilmeden güzelce bir atar yaptı. Biz de bakacağız durumu arkadaşın yukarıda. Bakın. Bir şöyle yani görüyorsunuz, slot az, aç çok. O yüzden yapacak bir şey yok. Kutu biraz önce bir tane parti MS aldık zaten. Şöyle üzerimize koyalım dursun. Başka MS alırsam kaydı başlatırım. Arkadaşlar şöyle mitril kolluğu 55 GB'ye sattık. GB'lerimizi şöyle koyalım. Parti MS'lerimiz var. Şimdi onlardan da bir şeyler kıtlamaya çalışacağız. Şimdi pazara bakayım parti MS'nin fiyatlandırması nedir ne değildir. Bir tane de kolluk bir şey basalım geçici süreliğine kullanalım. Pazara bakayım, hemen geliyorum dostlar. Dostlar şöyle bir üzerimizdeki 8 GB'yi bir hiç ettik. Şöyle 20 tane kutu aldık. Şöyle 20 tane kutuyu pat diye kırdık. Bir tane Akara Box parayı katlamış olduk aslında. Şimdi Akara Box'ımız dursun. Bunu kırmayacağım. Şöyle VIP Store'a kırdım. Bakalım neler aldık. Şöyle artı 5 Phoenix. Shard Iron Impact. Artı 6 White Tiger güzel. Ve boş drake almışız. Bu çok iyi bir haber. Şurası zaten katladı. Dostlar güzel oldu. Blue Dragon artı 6. Şu artı 6'ları şuraya çekelim.
Nerede dursun. Şimdi buraya artı 6'dır inşallah. Şurayı bir artı 6 yapalım önce. Vallahi inanır mısınız boş ki bir tık daha böyle iyi oldu. Geç bu oğlum. Güzel. Şimdi özür diliyorum. Şurası kar. Şunları basacağız. Şimdi artı 5'leri bir alalım. Oh, bunun hepsi artı 5. Şura artı 6. Bunları da artı 6 yapalım. GB'miz olduğu zaman böyle basarız. Önceliğim şurası çünkü. Aslında var. Şuradan bir artı 6 geçerse size bir artı 6 çevirme yapayım. Nasıl itemleri yakarız onu göstereyim dostlar. Şöyle 60 emimizi buraya hiç edeceğiz birazdan. İyi izleyin. 60. Belki şöyle bir tane White Tiger çıkarsa kar ederiz. O da 7'ye geçerse zaten satarız. Evet güzel yanıyor. Sen de yandın mı? Diana Deer. Nedir ya Diana Deer? Valla bu son şu çevirişim. Geçerse başka bir şey, ezik bir şey çöpe atacağım. Ben sözümde dururum dostlar. <laughs> Hiç gerek yok yani hiç. Şöyle 5 8 tane buz alalım. Şu boş drakinin bir fiyatına bakayım ya. Boş draki iyi oldu. Sonra 7'ye geçen itemleri de 8'e atmayacağım. Bekleteceğim. Mesela Iron Impact. 7 dursun. Şart sen de geç güzel kardeşim. Maalesef. Blue Dragon 7 olmadı. Şöyle Phoenix 7. Güzel. Şöyle de White Tiger 7. Haneye hayırlı olsun. White Tiger olmadı ama en azından şurası bizim karımızı götürmüş oldu. Arkadaşlar şöyle solo tek başımıza geldik. Şöyle bir sağa solu vuralım. Haydi bismillah, okçular vurmasa. Ah.
Arkadaşlar şöyle haritadayız. Şöyle bir vuralım. Gelişine de şöyle bir patlatalım. O güzel ırka vuruyoruz da bizim gibi vuracaklar lazım. Neyse bir 15 kilo alalım. Bakalım ne düşecek. Ona göre kaydı başlatırım, gider kırarız. Bu arada boş Draki'yi 20 GB'ye sattık. Bu daha iyi oldu bizim için. Ya hak. Güzel bir Nova. Ah be, güzel kase gitti. Neyse dostlar. Kayıt başlatırım kutularda. Evet arkadaşlar, o kadar uğraştık. Son bir Nova'mız kaldı. Bir kill alabilir miyiz? Of, hepsi kaseye gitti. <laughs> Asistler geliyor, görüyorsunuz. Bakalım piyano var CR'sinden ne alacağız? Ya her yerdeler ya. 3'tür boss'un drop'unu alamıyoruz. Bayağı öldürüyor. Uman çok. Şimdi şöyle bir çiftleme doldu. Birini yanlışlıkla duvara attık. Evet, ne aldık? İyi, Ramazan chest. Şunları aldık. 48, 52. Çok uğraşmayalım. SC'lerimiz besene kadar var. 5 dakika var zaten. Şu Nova'yı da atalım. Çıkalım sizle birlikte gidelim. İtemler silinsin. Şöyle. Meselelerimize gireceğiz zaten de önce şurayı bir kırayım istedim. 3 tane de Party Monster Stone'um var. Onları da sizle beraber gireriz. Şimdi droplarına bakarız. Bunu ilk kez kıracağım. Önce bir drop'una bakalım. Aa, artı 1. Güzel. Bir flame ring olur. Lego olur. Aveton olur. Meselelere girmeyeyim. Şunları şöyle kırayım dedim ama birem attı şansa. Güzel. Şimdi şu 3 tane chest. Bunları şöyle bir atalım. Kolluk shell görevini yapalım, gidelim. Artı 6 Dark Vein. Torta artı 6. Hepa Raptor 5. Phoenix artı 6. Biraz önceki bastığımız itemleri yaktım ben 8'e geçer diye. Her seferinde diyorum basmayacağım <laughs> ama bir türlü basıyorum. Şimdi Raptor artı 6. Dark Vein çöp arkadaşlar. Dark Vein'i artı 6'ya yaktık. Şimdi kalite sıralamasına göre basalım.
Yandı. Hadi. Hadi oğlum. Ver Avedon'u. Vermedi. Phoenix'i de 4. slotta artı 7'ye atalım. Bence beyazda yakaladık. Yakaladık. <laughs> Şimdi bunu şöyle bir pazar fiyatına bakalım. Pazara koyalım. Bu güzel oldu. Şuradan bir tane quest kıralım dostlar. Üzerimizde kalmasın. Şöyle aslında varmış ya. Şurada var mıydı daha? Şöyle bir şeye bakalım. Bizim burada quest'imiz olacak. Hazır şu 10, aslında 10 GB yaktık. 20 GB geldi. Çok bir kar yok da. İyi. Bunu şimdi atarız 7'ye. Ay ay. Şunları bir ezelim şurada hemen. Hayır hayır hayır. Güzel. Güzel. Hadi bir kolluk şel çık. <laughs> Tüm jobların silahları çıktı neredeyse. Dursun. Ya ben bunu satmaktan vazgeçtim. Zaten soran da olmadı. Şöyle. Akara Elemental Pendant. Bence iyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum. Bir drop'una bakalım. Mage'ler var gerçi ya. Güzel olur. Satarız bunu. Dostlar şöyle Phoenix 7'yi yaktık. Akara Epey'i de 10 GB'ye koyduk. Şimdi girelim MS'lere. Bakalım neler alabileceğiz. Drop çıkarsa kaydı başlatırım dostlar. Arkadaşlar şöyle 3 MS'den 9 GB'ye yakın şey aldık. Şöyle hep birlikte satalım. Şöyle burası 120 yaptı. Şöyle yüzde burası 220. Şöyle 920. Bence güzel bir 10 GB'miz daha oldu. Bunları tekrardan MS alıp biraz daha katlamak istiyorum. 100'den 150M'den. Şimdi şöyle de yapacağım bir. Şunu bir 7'ye deneyeyim.
Belki geçer. Geçerse bunu da gerçekten <laughs> bu sefer 7 itemleri biriktireceğim. Basmayacağım. Bu yandı dostlar zaten. Şöyle pazara bakalım neler yapabiliriz dostlar bu GB ile. Sonra şey yaparım, kayıt başlatırım. Dostlar şöyle MS'den kastımız 10 GB'yi şöyle güzel. Şundan lazım oluyor zaten, bundan kırıyoruz. Oh oh oh, güzel güzel güzel. Şöyle raptorları bir atalım. Şardı da artı 5'ler şuraya. Artı 6'lar buraya. 9'u birden kırdık. Ne aldık? Şöyle bakalım. Tekrardan bir raptor. Güzel. Phoenix artı 5. Şurada. Artı 5 Phoenix burada. White Tiger burada. Serpent burada. Ice Staff'ı şöyle artı 6'ya deneyelim. Geçerse onu çevirelim. Bismillah. Alamadık. Buraya ortalama harcadığımız GB 8 GB. Şimdi buradan geçecek olan bir silah bizi <clears throat> özür dilerim. Bizi kâra sokar. Yani 7 bir Phoenix bassak 3 GB, bir item daha bassak bizi kurtarır. Zaten bugün yapacağımız kârı yaptık dostlar. Şuradan bir White Tiger gelsin. Phoenix geldi, güzel. Şimdi şunları da şunun yanına koyalım. Artı 5'leri şöyle bir artı 6'ya salarım. 5 tane. Şimdi Blue Dragon artı 6 güzel. White Tiger güzel. Fire vermeden bassak keşke ya. Vallahi sen de geç lütfen. Güzel. Şimdi bayağı bir artı altımız oldu. Şöyle bir kalite sıralaması yapalım. Şart. Şöyle Raptorlar. White Tiger.
Blue Dragonlar şöyle güzel oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane bus alacağım. Ve 2'ye geçeceğim. Şöyle 2'de de rahatlıkla basabiliriz kasmadan. Şunları direkt basalım. 7'leri biriktireceğiz. Belki 8 atarız, belki satarız. Bunlar yansın zaten. Hadi bakalım. Bunu aldık. Şardı alalım. Raptorları alalım. Raptorlardan bir tanesini alacağız. Sıkıldım. 1. Güzel. Yandı. İkinci Raptor'u alalım. Yandı. Buraya Dragon 7 gelir mi? Gelmedi. Serpent'i bastık. Güzel. Phoenix'lerden bir tanesi gelirse güzel olur. 2 White Tiger'da duble 7 olsun. Olmadı. Ulan sinirlendim ya. Bu kadar olmaz dostlar. Bu kadar item yandı ya. Maalesef. Gördünüz. Zararın neresine dönersek dönelim. Yine zarar, yine zarar. Gerçi şu an bu zarar değil ama en azından bir tane item 7'ye geçebilirdi oradan. Olsun canımız sağ olsun. Şöyle. Buradan da bir şey alamadık. Gemleri biriktiriyorum. Gemleri 2 güne 3 güne kırarız. Ceza açılmış, gidelim MS kasalım tekrardan. Farmlamaya devam. Şu an bir şeyler hissettim dostlar. Şöyle geldik. Tekrardan. Çıkartalım artık. Çık daha, çık çık çık. Biraz önce kastımızın tamamı gitti. Yani şuradan bir 3 GB çevirebilir miyiz? Güzel olur mu acaba? Allah, şöyle geçerse 5. slotta 8 atarım.
Yok yani bizde item geçmiyor dostlar. Yapacağımız hiçbir şey yok. Bugünlük bırakalım, salalım, yoksa iyice hiç edeceğiz GB'leri. Bakalım arkadaşlar, AFK bırakalım. Dostlarım şöyle videomuzun sonuna gelirken 4 tane şöyle Party Monster Stone'umuz var. Onlara gireceğiz. Şuralar var. Buraları çevirip upgrade yapacaktım. 50 GB hiç ettim. Onun videosu vardı ama çok böyle ağır <laughs> küfürler ettiğim için şey yapmak istemedim. Şöyle şuna bir kez girelim. MS'de ya hak deyip girelim dostlara, güzel. Keselim hepsini. Videonun sonunda kapanışta görüşürüz arkadaşlar. Dostlar şöyle bu bölümün de sonuna geldik. Şöyle 6 GB ile girmiştik. 7 GB yaptık. Şimdi tekrardan MS alırız ya da biraz kasarız, gireriz. Diğer bölüme güzel başlangıç olur. Bu bölümde beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz dostlar.